Evet arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şöyle uyuyalım diyecektim, olmadı. Bu bölümde farm yapacağız. Yok, farm demişim, çiftlik. Direkt ben çiftlik diyeyim ben size. Şöyle ben ayarladım çiftlik yani nereden nereye kadar boyutta olacağını. Burası artık farming evimiz oldu. Burası kendi evimiz. Orada nether portalları vesaire hüsran. Burada da çiftliğimiz olacak. Buraya bir tane medeniyet yapacağız. Acağız falan da filan. Şöyle başlayalım. iki üç gündür video gelmiyor. Sebebi yok. <laughs> Çekmek istemedim nedense. Kendimi iyi hissetmiyordum. Çekeyim dedim. Bir de kar yağışları geldi sonunda. Beklediğimiz kar yağışları geldi artık. Yani İstanbul'un vesaire artık hep tatil. Doya doya izlersiniz bu videoyu. Öyle. Tabi bize tatil değil. <laughs> Siz yatarken biz ne yapacağız? Okula gideceğiz. Şimdi bir, iki, kapı bir. Kaç tane oluyor? Böyle. Tamam. üç. Anladım. Şöyle küçük bir ev yapalım. Şunu kıralım. Böyle mi? Evet. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Bir tane de şuraya. Bir tane de şuraya, tamamdır. Ben koy gitsin ya. Şöyle üstünden bir tane şerit çekelim. Uydurma bir ev yapacağım. Cağım. Şöyle. Buraya koymak gerek yok. Şöyle böyle böyle. Kırılsana değen. Hop, tamamdır, bitti. <laughs> Şimdi bizim evde deli gibi camımız vardı. Bu evden arttı. Yaparken çünkü bunlar çok cam istemiyor bu ev aslında. Şimdi camlar nerede? Madem ıvır zıvırdaydı da. Versen bize baba. on iki, on üç, on dört tane ver işte. Ne lazım bize? Şöyle düşünelim. Heh. Taş. yirmi tane alalım. Şundan yapalım. üç, dört. dört tane daha alsak yeter.
Başka ne yapacaktık? Yok. Toprak var mı ki elimizde, neyse. Şimdi şu camları yerleştirelim. Tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Dah. Ta ta ta. Arttı. Hmm. Merhaba domuz. Seni besleyemeyeceğim. Şöyle yapalım. Bir tane şerit geçelim şöyle. Evet, gayet güzel, yetmedi. <laughs> Şöyle gidelim. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu hepsini al. Şunu şöyle yap. Bundan dört tane yapalım. bir, iki, üç, dört. Geri kalan slab. Shot. Bir adet cik daha. Hop. Tı tı tı. Yetişmedi. Hmm, şöyle koyalım. Çatıda berbat oluyor ya. Uydurma bir ev. Tamam, arttı. Bir tane yapmasaydık, yapmasaydık iyiymiş. Hmm, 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 hmm. Ya konuşacak bir şey de bulamıyorum tek başıma olunca. O yüzden özür dilerim. Şöyle tek tek kovalım. Kovalım hepsini. Hayır, bir tane ya. Ee, ne yapacağız? Şöyle bir şey yapalım. Şunu da alalım. Şu nasıl bir şey oldu? O birleşmiş. Ben kazmamı yanıma almamışım diyecektim. Kazma yok, bitmiş. Neyden yapalım? Damır. Elmas kazmamız da duruyor. <laughs> Onu bir bölüm, yani video hariç kullanmıştım şunları toplamak için. İşime yaradı. Şimdi şunu şöyle kıralım. Hop. Bunu şuna şu. Ay ananın, yanlış yere koyduk.
Ay, koydum. Hmm, altın neyle kaplayalım? Altın neyle kaplayalım? Düşün, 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 düşün. Kaplarız bir şeyle. Aa, şu taşlardan kaplarız. Şöyle taş reyonuna gidelim, reyonuna. Şimdi bir, iki, üç. Bir üçlük daha. Tamam. Bu kadar yeter. Bir de kapı. Evet, devam ediyoruz. Bir aksaklık olduğunu düzelttim. Şöyle evimizi bitirdim. Bilerek devam ettim. Şöyle içini donattım. <laughs> Donattım dediğimde bakmayın böyle şey. Kapımı koydum. Şirin küçücük bir ev oldu. Yanında kocaman danalar koyacağız şirin evin yanına. Kapan. Heh. Şimdi hmm, şu odunları bırakalım. Odun. Şu yatağı da bir <laughs> kenara koyalım bari ya. Şimdi şunlar kof. Bunu buraya. Şöyle alalım şunları yanına on tane. Gidelim bir tane demek. Bir tane ama. <laughs> Hmm, inek dediğin nerede olur? İnek besleyeceğim. Tavuklar. Ay. Neydi lan orada? Hmm, siz söyleyin, koyun. Koyundan et çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Da o kadar da fazla koyun. <laughs> Size bir keseyim ben. Yemek lazım. Ulan bir gel şuraya. Hı. İnekçik. Neredesiniz? İnekçik. Hop. Yok. Neyse bir uyuyalım. Bir de şu domuzu kesmeden gitmem. Tek vurdum ha. Tahminim daha demin sol tarafta bir yapı gördünüz. Onu ben yaptım. Creative moddan eşyalarını aldım. Survival'da yaptım. İçi de gayet güzel donatıldı. Hatta birazdan oraya götüreyim sizi ya.
Bilmeye hakkınız var. Canım sıkıldı, yapacak bir şey bulamadım, öyle bir şey yaptım. İçinde büyülü, kürekle büyülü <laughs> neydi? Kazma var. O kadar derece yani. Bir de şeyler bir de nasıl diyeyim? Siz aha inek. İnakçığım. Gel canım gel. Uf, gel oğlum gel. Gel bili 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 bili. Gel oğlum gel. Bakalım şu kapıdan geçecek mi? Gel oğlum gel. Ih, çüş. Heh, geçti lan. Aferin oğluma. Dur sana bir dişi getireyim. O yapıya gidelim. Gitmişken de belki dana buluruz. Tut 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 tut. Aynen, canım sıkıldı böyle bir. Aha dana. İlk önce danayı almak istiyorum. Lazım. Gel oğlum gel. Gel. Gel bili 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 bili. Oh çüş gel oğlum. Şöyle arkamıza dönüp gidelim. Bizde deri set, ay demir set vardı gitti. Get Ges mi gaz mı deniyor neyse ne. Onun yüzünden gitti. Yapmayı da pek düşünmüyorum şu an. Nedense biraz lüzumsuz geliyor. Ve ne yapacağız? Dekorasyon yapacağız bu bölümden sonra. Ya da bu bölümde yaparız. Hmm, sen de bir gel. Şu kapıyı kapatmazsam olmaz ha. Şimdi çiftleştirelim. Ha şöyle. Hop öpüştüler. Ne oldu? Aha koca kafa çıktı. Merhaba koca kafa. Bak sizin önünüzde ben de yemek yiyeyim. Oh. Tamamdır. Bu kadar farm iki. <laughs> Bir de bizim yapıya gidelim. İkisinde de ipeksi dokunuş var. Heh, bir tane daha. Bunu da götürem anasını. Gel oğlum gel. Gel sen de eksik kalma. Ne kadar çok o kadar iyi diyecektim. Gel oğlum. Dönüp durma. üç yüz altmış beş derece dönüp duruyorsun salak salak. Gel ineğim gel.
Heh, ailemize bir üye de katıldı. dört kişilik güzel bir aileler. Baba, anne, büyük baba, torun. <laughs> Şimdi artık boş ver. İnek minek getiremeyeceğim. Onlar çiftleşir büyür giderler. Şimdi şu yapıyı göstereyim size. Tavuk. Bir gösteremedik. Şimdi hop. Yapımız boş. Ağaçlar falan filan hep ben ektim. Böyle bir şey yapasım geldi bir anda. İçimden geldi. Şöyle içine giriyoruz. Modern bir tasarım görüyoruz. Böyle şeylerle yapılmış. Halı falan filan. Dediğim şeyler bu. Mesela toprakları kazdığınızda böyle yapıyor kürek. Özelliği bu. Taşın yani bu. Ne diamond. Mesela burası da depo ya. Şuraya kazıyorum. Kırık taş değil de normal pişmiş bir halde veriyor. İsterseniz bunları kullanırım. İçinde ne büyüler var bunların. <laughs> Anlat anlat bitmez. Baksanıza say say bitmiyor. Bunlar bomboş. Görüntü olarak yaptım. Bunlar da mod. Hmm. Too many items mıydı? O. Şunu şöyle koyayım. Bunun arka bahçesi var. Şöyle bir farming tarla. Şuradan bir tane şey var. Hmm, söyleyin siz. Maden. Böyle bir arka bahçe yaptım aslında. Hayvanlar koyacaktım. Boş ver dedim. Zaten kullanmayacağım, görmeyeceğim şey. Burası bizim köşkümüz olur. Canımız sıkıldığında buraya geliriz. Bu da yatak odamız vesaire. Hüsran. Şimdi biz medeniyete geri dönelim. Ru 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 ru. Domuz gel lan buraya. Tah. Domuz etler de pek güzeldir. Hayatımda yemedim ama zaten haram. Yedirseler de yemem. Duf. Evet, şimdi ne yapacağız? Yol. Yolları çekelim. Şuraya bir düzen verelim mi? Böyle çimenden yapıp geçtik. Şimdi bu etrafı yiyecek, bitirecek, beni delirtecek. Yünü de alalım. Şimdi buraya ne yapalım? Ben bunu video harcı yapayım. Güzel bir tasarım vereyim. Çünkü böyle çok kötü durdu. Şimdi bu dursun böyle. Evi yurlara yol çekelim. Nasıl çekeceğiz şimdi? O da sıkıntı. Hmm, şu yemeği yiyeyim. Yiyeyim. Konuşamıyorum ya. Öyle ya, boş ver. İkinci bölüm bırakalım o işleri dekorasyon olarak. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.